Bir gün Aydın adında bir çocuk parkta oyun oynuyordu. Birdenbire gökyüzünden garip bir şekilde konuşan bir tavşan düştü. Tavşan, "Merhaba Aydın, ben konuşan tavşan Rıfkı. Sana çok önemli bir görevim var," dedi. Aydın şaşkın bir şekilde tavşana bakarak,
Ne görevi? Ben sadece oyun oynamak istiyorum.
Rıfkı, "Hayır, hayır, bu çok önemli bir görev. Seninle birlikte dünyanın en lezzetli çikolatasını bulmamız gerekiyor. Sadece senin zekan ve cesaretinle başarabiliriz," diye açıkladı. Aydın macera dolu bir yolculuğa atılmaya karar verdi. İlk durağı gülmeyen kasaba oldu. Kasaba sakinleri hiç gülmüyorlardı. Çünkü bir büyücü tarafından gülmeleri yasaklanmıştı. Aydın ve Rıfkı kasaba meydanında halka bir gösteri yapmaya karar verdiler. Aydın taklalar atarken Rıfkı da komik şakalar yapıyordu. İnsanlar bir süre direndiler. Ancak Aydın'ın gülme yeteneği büyüyü bozdu ve kasaba halkı kahkaha seliyle boğuldu. İkinci durağa ulaştıklarında kara ormandaydılar. Bu ormanda ağaçlar konuşuyor, kuşlar dans ediyordu. Ancak en büyük sorun yolunun kaybolmuş olmasıydı. Aydın ve Rıfkı ormanda birbirinden ilginç yaratıklarla tanıştılar. Bir tavuk onlara yol göstermeyi kabul etti. Ancak karşılığında onlardan bir kahkaha istedi. Aydın ve Rıfkı tavuğu kahkahalara boğarak yollarına devam ettiler. Sonunda en leziz çikolatayı bulmak için denizaltı şehrine vardılar. Denizaltı şehrinin hükümdarı Aydın ve Rıfkı'yı bir yarışmaya davet etti. Eğer yarışmayı kazanabilirlerse şehirdeki çikolatanın sırrını öğrenebileceklerdi. Yarışma deniz altında dans eden yengeçlerle dolu bir sahnede yapıldı. Aydın ve Rıfkı komik bir dans gösterisi yaparak jüriyi etkilediler. Sonuç olarak denizaltı şehrinin halkı en lezzetli çikolatanın formülünü Aydın'a verdi. Aydın ve Rıfkı zaferle geri döndüklerinde konuşan tavşan Rıfkı, "Seninle birlikte bu macerayı yaşamak gerçekten harikaydı. İşte dünyanın en lezzetli çikolatası senin elinde," dedi. Aydın çikolatasını yiyerek,
Eğlenceli bir macera oldu. Ama şimdi oyun oynamak istiyorum.
dedi ve parka geri döndüler. Ve Aydın'ın macerası herkesin mutlu olduğu bir günle sona erdi.
Bir gün Aydın adında bir çocuk parkta oyun oynuyordu. Birdenbire gökyüzünden garip bir şekilde konuşan bir tavşan düştü. Tavşan, "Merhaba Aydın, ben konuşan tavşan Rıfkı. Sana çok önemli bir görevim var," dedi. Aydın şaşkın bir şekilde tavşana bakarak,
Ne görevi? Ben sadece oyun oynamak istiyorum.
Rıfkı, "Hayır, hayır, bu çok önemli bir görev. Seninle birlikte dünyanın en lezzetli çikolatasını bulmamız gerekiyor. Sadece senin zekan ve cesaretinle başarabiliriz," diye açıkladı. Aydın macera dolu bir yolculuğa atılmaya karar verdi. İlk durağı Gülmeyen Kasaba oldu. Kasaba sakinleri hiç gülmüyorlardı. Çünkü bir büyücü tarafından gülmeleri yasaklanmıştı. Aydın ve Rıfkı kasaba meydanında halka bir gösteri yapmaya karar verdiler. Aydın taklalar atarken Rıfkı da komik şakalar yapıyordu. İnsanlar bir süre direndiler. Ancak Aydın'ın gülme yeteneği büyüyü bozdu ve kasaba halkı kahkaha seliyle boğuldu. İkinci durağa ulaştıklarında kara ormandaydılar. Bu ormanda ağaçlar konuşuyor, kuşlar dans ediyordu. Ancak en büyük sorun yolunun kaybolmuş olmasıydı. Aydın ve Rıfkı ormanda birbirinden ilginç yaratıklarla tanıştılar. Bir tavuk onlara yol göstermeyi kabul etti. Ancak karşılığında onlardan bir kahkaha istedi. Aydın ve Rıfkı tavuğu kahkahalara boğarak yollarına devam ettiler. Sonunda en leziz çikolatayı bulmak için denizaltı şehrine vardılar. Denizaltı şehrinin hükümdarı Aydın ve Rıfkı'yı bir yarışmaya davet etti. Eğer yarışmayı kazanabilirlerse şehirdeki çikolatanın sırrını öğrenebileceklerdi. Yarışma deniz altında dans eden yengeçlerle dolu bir sahnede yapıldı. Aydın ve Rıfkı komik bir dans gösterisi yaparak jüriyi etkilediler. Sonuç olarak denizaltı şehrinin halkı en lezzetli çikolatanın formülünü Aydın'a verdi. Aydın ve Rıfkı zaferle geri döndüklerinde konuşan tavşan Rıfkı, "Seninle birlikte bu macerayı yaşamak gerçekten harikaydı. İşte dünyanın en lezzetli çikolatası senin elinde," dedi. Aydın çikolatasını yiyerek,
Eğlenceli bir macera oldu. Ama şimdi oyun oynamak istiyorum.
dedi ve parka geri döndüler. Ve Aydın'ın macerası herkesin mutlu olduğu bir günle sona erdi.
Bir gün Aydın adında bir çocuk parkta oyun oynuyordu. Birdenbire gökyüzünden garip bir şekilde konuşan bir tavşan düştü. Tavşan, "Merhaba Aydın, ben konuşan tavşan Rıfkı. Sana çok önemli bir görevim var," dedi. Aydın şaşkın bir şekilde tavşana bakarak,
Ne görevi? Ben sadece oyun oynamak istiyorum.
Rıfkı, "Hayır, hayır, bu çok önemli bir görev. Seninle birlikte dünyanın en lezzetli çikolatasını bulmamız gerekiyor. Sadece senin zekan ve cesaretinle başarabiliriz," diye açıkladı. Aydın macera dolu bir yolculuğa atılmaya karar verdi. İlk durağı Gülmeyen Kasaba oldu. Kasaba sakinleri hiç gülmüyorlardı. Çünkü bir büyücü tarafından gülmeleri yasaklanmıştı. Aydın ve Rıfkı kasaba meydanında halka bir gösteri yapmaya karar verdiler. Aydın taklalar atarken Rıfkı da komik şakalar yapıyordu. İnsanlar bir süre direndiler. Ancak Aydın'ın gülme yeteneği büyüyü bozdu ve kasaba halkı kahkaha seliyle boğuldu. İkinci durağa ulaştıklarında kara ormandaydılar. Bu ormanda ağaçlar konuşuyor, kuşlar dans ediyordu. Ancak en büyük sorun yolunun kaybolmuş olmasıydı. Aydın ve Rıfkı ormanda birbirinden ilginç yaratıklarla tanıştılar. Bir tavuk onlara yol göstermeyi kabul etti. Ancak karşılığında onlardan bir kahkaha istedi. Aydın ve Rıfkı tavuğu kahkahalara boğarak yollarına devam ettiler. Sonunda en leziz çikolatayı bulmak için denizaltı şehrine vardılar. Denizaltı şehrinin hükümdarı Aydın ve Rıfkı'yı bir yarışmaya davet etti. Eğer yarışmayı kazanabilirlerse şehirdeki çikolatanın sırrını öğrenebileceklerdi. Yarışma deniz altında dans eden yengeçlerle dolu bir sahnede yapıldı. Aydın ve Rıfkı komik bir dans gösterisi yaparak jüriyi etkilediler. Sonuç olarak denizaltı şehrinin halkı en lezzetli çikolatanın formülünü Aydın'a verdi. Aydın ve Rıfkı zaferle geri döndüklerinde konuşan tavşan Rıfkı, "Seninle birlikte bu macerayı yaşamak gerçekten harikaydı. İşte dünyanın en lezzetli çikolatası senin elinde," dedi. Aydın çikolatasını yiyerek,
Eğlenceli bir macera oldu. Ama şimdi oyun oynamak istiyorum.
dedi ve parka geri döndüler. Ve Aydın'ın macerası herkesin mutlu olduğu bir günle sona erdi.